Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft'ta en iyi beş mod ile karşınızdayım. Video başlamadan önce video şöyle bir beş yüz like üstü atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman hadi videolara geçelim. Pardon, modlara geçelim. <laughs> Öncelikle ilk modumuz Whisperswood modu. Şimdi bu mod nedir? Ben sizi biliyorum, böyle detaylara falan sevmiyorsunuz. O yüzden direkt temelleri anlatıyorum. Sonra hop diğer moda geçiyorum. Şimdi öncelikle modumuz şu. Etrafta dolaşırken Whisperwood biyomu bulabilirsiniz. Ya da bu ormanın içindeyken gece sizi böyle yaratıklar karşılayabilir. Evet, yanlış görmediniz. Bu şekilde yaratıklar sizi karşılayabilir. Ya da wispler. Şimdi göremiyorsunuz çünkü bunun özel biyomunda olmam lazım. Ya da işte bu ışık, bu arada bu. Mod, yani güve, kelebek ya da madendeyken Zodfire. Bu bildiğiniz bir yarasa ve evet, e, şu anda arıyla kapışıyor. <laughs> Abi çok saçma ya. Abi öl bence sen, bayağı bir bunları rahatsız ediyorsun ya. Ölmüyor da vicdansız, bak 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 bak. Bak ölmüyor da. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Bunlar bir şey yapmıyor, görüyor musunuz? Bana saldırmıyorlar. Peki neden saldırmıyorlar bir sorun. Çünkü bunlar C S P gibi davranıyor. Bakın şimdi. Şu anda bana saldıran yok ya, bakın. Onlara bakıyorum. Arkamı dönersem ve tabii gece olması gerekiyor. Şimdi bakın. Bunlara bakıyorum. Bakın hiçbir şey yapmıyorlar bana, görüyor musunuz? Arkama geçmeye çalışıyorlar. Eğer bunlara ben bakmazsam <laughs> şunlara bakın abi. Abi bak bak bak, görüyor musunuz? Bak bak hop yakaladı. Görüşürüz. Şimdi diğer modumuz Refined Storage. Bunu dediğim gibi mod tanıtımı değil, çok detaylı anlatmayacağım. Sadece temel mekanikleri anlatıp ben kaçıyorum zaten. Şimdi öncelikle modumuz nedir? Modumuz sınırsız bir depolama sağlıyor size. Ama belli başlı şartlar karşılığında bir, enerji sağlayacaksınız. İki, buna bir hard disk takacaksınız. Şimdi nasıl? Göstereyim. Şimdi çalışması için bir adet disk drive lazım. Disk drive'a enerji sağlayacak bir controller ve bunun yanına da bir tane grid. Şöyle söyleyeyim. Bunu isterseniz kabloyla bağlayabilirsiniz. İsterseniz dip dibe bağlarsanız hepsinin kendi arasında bir iletimi oluyor. O yönden rahat olabilirsiniz. Yani şöyle demeye çalışıyorum. Bunu buraya takın. Bunların arasında bir kablo bağlayın ve zaten bunlar çalışacaktır. Gördüğünüz gibi. Önemli olan sadece bunların arasında bir bağlantı olması ya da yan yana olması. Şimdi bunu hallettik. Şimdi ben bunun içine istesem de hiçbir şekilde bir blok atamam. Neden atamam? Çünkü bunun hafızası yetersiz. Bunun hafızası için storage disklerimiz var. Şimdi bunları şöyle düşüneceksiniz. Bunlar sanki bir hard diskmiş gibi ve oyundaki bloklarında bir hafızası varmış gibi düşüneceksiniz. Bunun için attım. Bakın diyor ki benim içimde bir K'lık bir hafıza var. altmış dört tane atıyorum içine, gördüğünüz gibi çimen attım. Buna bakıyorum altmış dört olmuş. Yani ne demek? Bu bin eşya depolayabilir demek. Bu detaylara girmiyorum. Bunlar cidden çok çok detaylı kısımlar. Artık otomatikleşmeye falan giriyor buralarda oyun. Hani onun için bu kısımlara girişmiyorum. Ama anladığınız kadarıyla görebilirsiniz.
beş yüz, altı yüz hatta altı yüz kırk bir yükledim ve burası da altı yüz kırk bir doldu. altmış dört K atarsam altmış beş bin item depolamaya başlayacak. Çünkü bunun içinde bir K vardı. Bunu buradan sökebilirim. Gidip başka bir yerdeki, atıyorum yeni bir ev kurdum. Eşyalarımı buna depoladım. Hepsini böyle koydum ve şuradan da tekrar koydum. Bakın eşyalar burada. Taşınabiliyor da. Böyle bir avantajı da var. Bu modda uzaktan kontrol edebilirsiniz. Otomatikleştirmeler yapabilirsiniz. Kızıltaş sistemlerini yönetebilirsiniz. Bu mod çok detaylı bir mod. Dediğim gibi bu bir mod tanıtımı olmadığı için benlik bu kadar. Hani modun anlamını, ne işe yaradığını bilin. Ondan sonrası zaten hayal gücünüze kalmış. Bir de wikilere. Sıradaki modumuz Shrink modu. Peki bu ne? Bunun olayı şu. Eğer siz bununla elinizde varken bir enerji sağlayacaksınız bu arada. Shift sağ tık yaparsanız şelem ben Yunus. <laughs> İşte küçücük oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi oyunu küçük olarak oynuyorsunuz. Miniciksiniz ama canınız değişmiyor. O yönde rahat olabilirsiniz. Bakın şu anda canım aynı. Verdiğim hasar aynı. Hiçbir şey fark etmiyor. Kırabildiğim bloklar aynı. Sadece boyum küçülüyor ve oyunu bildiğiniz bir işkenceye çeviriyor aslında. Bu ne abi, şuna bak ya. Yetişebildiğim blok sayısı aynı bu arada. Sanki çok da uzakta değilmişim gibi hissediyorum. Mesela bakın şunu kıralım. Bakın burada ben böyle. Abi bu niye burada böyle? <gasps> Abi çok iyi ya. Şuna bakın. Yetişmek biraz zor oluyor ama halledilir yani. Bir tek bu bu kadar da değil bu arada. Tekrar bir dönelim. Evet, çünkü enerjisi yok. Eğer siz bir canlıya bununla sol tıklarsanız onlar küçülür. Sağ tıkla bunları tekrar şöyle bir elimde cam şişe varken yakalayabiliyorum. Ve bunu gidiyorum gidiyorum. Üzerinde de yazıyor bu arada Minecraft'tan bir arı yakaladığımı söylüyor. Gidiyorum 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 gidiyorum. Şuralara gidelim, buralara gidelim, dolaşalım. Buraya sağ tıklarsam bu arıyı bırakıyorum. Bakın şu an dolaşıyor. Sol tıkladım, küçülttüm. Tekrar sol tıkladım, büyüttüm. Bunları yakalayabiliyorum, taşıyabiliyorum. Oldukça eğlenceli ve şirin bir mod aslında. Kullanılabilir, oynanabilir. Sıradaki modumuz Simple Ores modu. Bu mod oldukça geniş. Genişten kastım aslında maden olarak geniş. Oyuna bakır, nik, e, kalay, kalay mıydı tin? Herhalde oydu, hatırlayamadım adını. Mitril, adamantium, onyx gibi madenler ekliyor ve bunları zırhlarınıza falan kullanabiliyorsunuz. Size ekstra bir avantajı yok veya benzeri bir şey yok. Ama oyundaki maden eksikliğini, yani ya abi işte oyunda bir bakır kazma olsaydı da kullansaydık ya da işte yeni bir maden olsaydı da bu maden ihtiyacımızı hiç olmazsa biraz daha sürdürebilirdik diyorsanız bu mod tam size göre. Kılıçları yedi vuran, beş vuran, işte dokuz vuran kademe kademe artıyor. Bunların yayları mevcut. Bakın mesela bu Mithril Bow'un özelliği damage artı efficiency vermesi. Onyx'in de damage artı flame vermesi. Böyle bir attığımız zaman zaten yanı görebiliyorsunuz. Bakalım burada başka benim böyle hedefimde olan biri var mı? Sensin, selamlar canım. Hop görüşürüz. Baltalarda on beş zaten biliyorsunuz baltalar hayvan gibi vuruyor oyunda. Hani onun için çok bir sıkıntı yok. Onyx orumuz var. Bir tek bunu beğenmedim. Hani görüntü olarak. Mesela şuradan bir Onyx zırhları giyelim. Şöyle de bir kendimize gösterelim. Kapkara bir zırh, çok da havalı. Elimde bir Onyx baltam var. Gelin bakalım hızını da kontrol etmiş olalım. Hızı güzel bence, bir şey diyeyim mi? Buna bir efficiency bastı mı takır takır gidersin. Bak harbi diyorum. Bir efficiency'ye bakar bu.
Yani hızı beni tatmin etti, etti şimdiden yani, dürüst konuşayım. Güzel. on x güzel kazıyor yani. Tabi Nether'da buluyorsunuz. <laughs> O biraz sıkıntı. Mod eğlenceli, güzel, şirin bir mod. Kullanılabilir. Peki olmazsa olmaz mı? Olmasa da olur derim yani. Şimdiki modumuz bambaşka bir mod. Modumuzun adı Villagers and Monsters. yedi sayfa, hatta şöyle geçeyim bakın görüyorsunuz. Bir mod sayfası var. Burada bir sürü şey var. Cyclops'tan tutun yeni silahlara, zırhlara, yaratıklara. Şimdi bunları bir göstereyim ben size. Şimdi elime denk gelenleri seçtim. <laughs> O oyun Peaceful'daymış. Bakın böyle bir şey ekliyor. Bu arada şu biyom, şu gördüğünüz biyom bu Villagers and Monsters moduna ait. Çok da sağlam, hani bayağı bir biyom ekliyor. Ki burayı gördüğün zaman insan bir şaşırır. Acaba ne oldu burada? Yer altında bir şey var mı? Bir heyecanına kapılırsınız. Bir girersiniz, dolaşırsınız. Etrafı bir araştırırsınız. Oldukça geniş bir mod. O yönde rahat olabilirsiniz. Biyomlara özel yaratıkları da var bu modun. Mesela bu biyomda troller ve golemler yaşıyor. Şimdi bakalım. Hani golem? Abi bu ne? <laughs> Bu ne abi ya? Bu ne abi harbiden? Sen ne yapıyorsun? Oha! Oha! Değdiği yeri patlatıyor. Krabian var. God Senator var. Abi mutasyon geçirmiş gibi. Burada İmparator var. Ay tipine tüküreyim. Sven the Viking var. Mesela bakın bu modumuzun bir boss'u. Burada yeni gelecek keçimiz var. bir nokta on yedi önce davranmış modun yapımcısı. Ve bayağı güzel tasarlamış. <laughs> Abi bu ne ya? Burada mesela zombi Spartan. Abi bu çok havalı değil mi ya? Şuna bir baksanıza. Green Golem var. Bu patlatıyor mu? Bu patlatmıyor. Az önce gösterdim ben bunu ya. Ancient Sprint. Burada Earth Golem'imiz var. Bu biraz farklı bir... Oo, oo, buna düşmanlar. Abi acaba bunun hikayesi ne ya? Bir öğrenmek lazım. Snow Nightmare var. Şöyle görebilirsiniz. Ee, bunlar niye uçuyor abi? Abi siz neyle karşılaştığınızda böyle uçuyorsunuz? Bakın burada devasa bir köylümüz var. Bunun adı neymiş? Villagro. Abi çok iyi be. Şey diyeyim mi? Harbiden çok iyi. Burada zombi Tayga'mız var. Mesela Taiga biyomuna özel zombiler. Burada Titmos'umuz, Soul Eater'ımız. Oo, bayağı bir şekilmiş lan. Abi çok iyi be. Piglus'umuz ki bu modun asıl böyle göz bebeği bu. Abi çok havalı, yemin ediyorum çok havalı ya. Şimdi yaratıkları geçelim, biraz mekanikleri göstereyim. Burada kullanabileceğiniz bir sürü eşya var ve bunların hepsinin bir kullanım alanı var. Mesela bakın bunun asalar, kılıçlar yapabiliyorsunuz. Ki onlar zaten ne işe yaradığını göstermektense direkt bunları göstermek daha mantıklı geliyor bana. Burada bir sürü zırhınız var kullanabileceğiniz. Mesela Alexandra, Alexandranit diye bir zırh varmış. Şöyle görebilirsiniz. Şöyle bir survival'a geçeyim. Gel lan. Buradayım. Oo, bu Lightning Sword. Tamam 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 pardon. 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 Lightning Sword yıldırım çaktırıyor da bana geliyor hasarı. Pick of Speed var mesela. Gördüğünüz gibi oldukça da hızlı kazıyor. Harbiden hızlı kazıyor yani. Kazmamız oldukça iyi. Buna bir de böyle şey enchant basabiliyorsunuz. Efficiency çaktığınız mı var ya. Tak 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 anında. Burada Troll Club'ımız var. Yani havalı. Yani havalı. Havalı yani. Gel bakayım.
Oo, oo, sen vuruyorsun. Sen vuruyorsun. Sen vuruyorsun. Sen vuruyorsun. Şimdi bir öldürelim. Bakın şöyle vurduğun zaman yıldırım da çaktırıyor. Yaratıklar vuruyor ya. Ve bu zırh on üç koruması var. Gene ağzımı burnumu kırıyordu az önce yani. Burada Spear of Angeles var. Hop. Abi çok havalı bu kılıç ya. Mızrak daha doğrusu. Öldürdüm. Abi lava şey düştü, ateşe düştü ya. Her yaratıktan bir drop imkanı var. Her yaratığın bir öldürülme amacı var. Bunu öldürebilir miyim acaba? Dur bakayım ne kadar vuruyor bu bana. Bu bir şey yapmıyor be. Bu basitmiş. Selam canım. Küçük şey seni. <laughs> Yani modlarımız bu şekilde. Cehennem eşya ekliyor. İşte etrafı güzelleştiriyor. Yeni yaratıklar ekliyor. Villagers and Monster modu benim için bu paketin birinci e, kısmında. Evet, ben bu modları sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. En çok sevdiğiniz modu, e, en çok sevdiğiniz modu yorumlar kısmına bekliyorum. O zaman hoşça kalın. Bay bay.